Pul pul dökülen, çıtır çıtır katmanlarıyla lezzet şöleni yaşatan bir börek yapmaya hazır mısınız? Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları, besin değerleri ve dikkat etmeniz gereken klinik notlar videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün Lezzet Pusulası mutfağında çıtır çıtır, pul pul dökülen şahane bir börek hazırlıyoruz. Bu tarif gerçekten muhteşem oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Hazırlanışı biraz zahmetli gibi görünse de sonuçtaki lezzet buna değer. Öncelikle derin bir yoğurma kabına bir su bardağı ılık su, bir çay bardağı ılık süt, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay kaşığı instant maya ve iki yemek kaşığı üzüm sirkesini alıp bir spatula yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. Mayanın en iyi şekilde aktive olması için ılık su ve süt kullanmak, hamurunuzun daha hızlı kabarmasını sağlar. Ancak çok sıcak olmamasına özen gösterin, maya canlı bir organizmadır ve aşırı ısıdan zarar görebilir. Sirke ise hamurun dokusunu iyileştirir, daha gevrek olmasını sağlar ve asidik yapısı gluten gelişimini destekleyerek hamurun daha kolay açılmasına yardımcı olur. Şimdi azar azar un ilavesine başlıyoruz ve lezzet dengesi için bir tatlı kaşığı da tuz ekliyoruz. Unu azar azar eklemek, hamurun kıvamını kontrol etmenizi sağlar, zira her unun su çekme kapasitesi farklıdır ve doğru kıvam, böreğinizin tel tel ayrılması için kritik öneme sahiptir. Toplamda yaklaşık beş beş su bardağı un kullandık. Hamur yoğunlaşınca spatulayı çıkarıp ellerimizle yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurunuz orta yumuşaklıkta, ele yapışmayan bir kıvamda olmalı. İyice yoğurduktan sonra, masada da birkaç dakika toparlayıp, bir kesme aparatı ile sekiz eşit parçaya ayırıyoruz ve bezeler haline getiriyoruz. Hazırladığımız bezeleri temiz bir poşetin içerisine alıp yaklaşık on beş dakika dinlendiriyoruz. Hamurun dinlenmesi, gluten ağının gevşemesini sağlar. Böylece hamurunuzu çok daha kolay ve incecik açabilirsiniz. Böreğinizin kat kat olmasının sırlarından biri de bu dinlenme aşamasıdır. Dinlenen bezeleri teker teker, oklava veya merdane ile olabildiğince ince açıyoruz. Unutmayın, hamuru ne kadar ince açarsanız, böreğiniz o kadar pul pul dökülür ve her katmanı ayrı bir lezzet sunar. Bu esnada ayrı bir tavada yüz elli gram tereyağını eritip içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Tereyağı böreğe eşsiz bir lezzet ve kıvam katarken, sıvı yağ karışımın daha kolay yayılmasını ve böreğin daha çıtır olmasını destekler. Açtığımız ilk hamurun üzerine yağ karışımından fırça yardımıyla her yerine gelecek şekilde sürüyoruz ve ardından bolca nişasta serpiştiriyoruz. Nişasta katlar arasına serpildiğinde, pişerken buharlaşarak incecik bir tabaka oluşturur ve böreğin o meşhur çıtır dokusunu kazanmasını sağlar. Adeta katmanlar arasında bir bariyer görevi görür. İkinci kat hamuru üzerine serip tekrar yağlıyor ve nişastalıyoruz. Bu işlemi son hamur hariç tüm katlar için tekrarlıyoruz. Son katın üzerine yağ sürmüyoruz. Hazırladığımız katlı hamuru şimdi iki parmak genişliğinde şeritler halinde kesiyoruz. Her bir şeridi nazikçe çekiştirerek rulo şeklinde sarıyor, uç kısmını altına sıkıştırıp hafifçe bastırıyoruz.
Tüm ruloları hazırladıktan sonra tekrar bir poşetin içerisine alıp buzdolabında yarım saat veya buzlukta on beş dakika kadar dinlendiriyoruz. Ruloları soğukta bekletmek, içerisindeki yağın donmasını sağlar. Bu sayede hamuru merdane ile açarken yağ dışarı akmaz ve katmanlar bozulmaz, böreğinizin dokusu daha düzenli olur. Dinlenmiş ruloları hafifçe unlayarak merdane yardımıyla genişletiyoruz. İç harcı olarak ben bugün beyaz peynir kullandım ama siz dilerseniz patatesli, kıymalı veya ıspanaklı gibi dilediğiniz farklı iç harçlarıyla da hazırlayabilirsiniz. Her hamurun ortasına iki tatlı kaşığı kadar harç koyup uçlarını kapatarak şekil veriyor ve fırın tepsisine diziyoruz. Üzerlerine bir adet çırpılmış yumurta sarısı sürüyoruz. Fırınımızı önceden yüz doksan derece alt üst ayarda ısıttık. Önceden ısıtılmış fırında böreklerimiz altı ve üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Bu eşsiz lezzeti tüketirken bazı önemli noktaları göz önünde bulundurmak sağlığımız için çok değerli. Özellikle yüksek tansiyonu olanlar, kullandığımız peynirin tuz oranına dikkat etmeli ve tuzsuz lor gibi alternatifleri düşünebilirler. Diyabet veya insülin direnci olan sevgili takipçilerimiz, bu börek rafine un ve nişasta içerdiği için kan şekerini hızla yükseltebilir. Porsiyon kontrolü burada anahtar kelime, unutmayın her gıdanın dengeli tüketimi esas. Kalp sağlığına dikkat edenler için tereyağı ve diğer yağların miktarı önemli. Daha hafif bir seçenek arayanlar, ara katlarda tereyağı miktarını azaltabilir veya zeytinyağı gibi kalp dostu alternatifleri tercih edebilirler. Laktoz veya gluten hassasiyeti olanlar için ise, maalesef bu tarif bu haliyle uygun değil. Hamileler ve kilo kontrolü yapanlar da porsiyonlarına dikkat etmeli. Dengeli beslenme planınızda bu tür lezzetlere ölçülü yer vermek en doğrusu. Bu lezzeti denerseniz, yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutfaklarınızdan lezzet, sofralarınızdan neşe eksik olmasın. Hoşça kalın.